Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrardan merhabalar. 5. ünitenin 3. sorusunda türbin sorusu çözeceğiz. Bu yine sürekli akış, açık sistem veya kontrol hacim dediğimiz cihazlar arasında türbin ve kompresörler. Bu örneğimizde türbin sorusu çözeceğiz. Bize bir buhar verilmiş, H2O, su var elimizde. Başlangıç değerleri P1 10 megapascal olarak verilmiş. 5 derecede pardon 500 derecede de türbin giriş sıcaklığı verilmiş. Sonra 10 kilopascal çıkış basıncı, 10 kilopascal. Çıkış sıcaklığını bilmiyorum ama kuruluk derecesi verilmiş bana. X2 eşittir 0.90. Kuruluk sıcaklığı verildiğine göre o zaman bitiş sıcaklığımızın doyma sıcaklığında olduğunu söyleyebilirim. Eğer ki kuruluktan bahsediyorsak hem buhar var hem sıvı var. Hem buharın hem sıvının olduğu şeye doymuş karışım diyoruz. O zaman doymuş karışımda doyma sıcaklığında olmamız gerekiyor. 10 kilopascal eşittir diyorum. Şuraya tabloya geliyorum arkadaşlar. Bakın 10 kilopascal'da basınç tablosuna geldim. A5. A5 doymuş su basınç tablosunda 10 kilopascal'a denk gelen doyma sıcaklığı 45.81 santigrat derece. Bunu yazıyorum buraya. Santigrat derece. Şimdi bize verilen bir değer daha var. O da 5 megawattlık güç çıkışı olduğu söyleniyor. O zaman V dot diyorum. 5 megawatt diyorum. Tamam mı? 5 çarpı 10 üzeri ya da 10 üzeri 3 diyelim. Hani 5 çarpı 10 üzeri 3 kilo watt. Mega değil de kilo ile uğraşalım biz. Kilowatt. 5 çarpı 10 üzeri 3 kilowatt. Tamam. Şimdi açık sistem enerji analizi yapıyoruz burada. O zaman bir enerji denklemini yazarak başlayalım. Q dot eksi work dot eşittir M dot entalpi değişimi, kinetik enerji değişimi, potansiyel enerji değişimi, özgül değişimler tabii ki. Şu zaten ihmal ediliyor. Bu da ihmal ediliyor. O zaman entalpi değişimi kalıyor geriye. Arkadaşlar adiabatik dediği için ısı transferi olmuyordur burada. Yani Q sıfırdır. Isı geçişi olmayacaktır. O zaman geriye şu kalıyor. Eksi work dot eşittir M dot delta H. Şimdi burada şeyin işaretini iyi belirlemek lazım. İşin. Türbinler arkadaşlar akışkanı alır, akışkana iş yaptırır, sonra onları dışarı çıkarır. Akışkanı kullanıp atar yani. Ve bir iş oluşturur burada. Yani o zaman şöyle diyebilirim. Akışkanın kendisi iş yaptığı için buradaki denklemde pozitif olarak kullanabiliriz. Yani şurada başına negatif koymadan olduğu gibi kullanacağım. Eğer ki kompresör olsaydı buradaki şu eksi ve şey alırken W alırken bir de başına eksi koyacaktım. Eksi eksiyi götürüp pozitif olacaktı. Ama burada eksiyi bırakıyorum. Buraya da pozitif olarak alıyorum. Karşı tarafa negatif olarak geçiyor. Yani yapılan 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 kilowattlık iş. 5 çarpı 10 üzeri 3 kilowattlık güç çıkışı bizim Entalpi değişimimizi negatif olarak etkileyecek. Yani entalpiyi düşürecek arkadaşlar. M dot'u da buraya atıyorum. M dot. Veya tam tersi M dot'u çekelim biz. Şöyle yapalım. Bölü delta H diyelim. Başına da eksi koyalım. M dot'u verecek. Biz M dot'u arıyoruz. Delta H'ı hesaplamam gerekiyor. Nasıl delta H'ı hesaplayabilirim? H1 ve H2 değerlerini çekeceğim. Önce P1 ve T1 için tabloya gidelim. Şuraya geldim. Tabi buhar olarak girmiş. Zaten yüksek basınç görüyoruz. Kızgın buhara gitmek daha mantıklı. Kızgın buhara gidiyorum. Zaten çok yüksek ihtimal kızgın buhar olarak giriyor. 10 megapascal kaçtı? 500 derece. Bakın 10 megapascal'da 500 derece, tamam, demek ki kızgın buhar. Entalpi değerimiz 3047 mi? Yok, o iç enerjiymiş. 3375.1. 3375.1. Geldim H1 dedim. Tablo kaçtan çektik bunu? Tablo A6. Tamamdır. Bu değerimizi çektik. H2'yi nasıl bulabilirim arkadaşlar? H2 değerimiz kuruluk derecesi verildiği için HF artı X çarpı H GF ile bulunur arkadaşlar. Pardon, orası FG olacak. Yine karıştırdık. FG. Şimdi eşittir diyorum. Tabloya gitmem gerekiyor. 10 kilopascal basınçta olduğum için doymuş su basınç tablosuna A5'e gidiyorum. 10 kilopascal'dayım. Bakın. Buradan HF değerini çekeceğim. Şimdi HF değeri şurada. 191.81 artı 0.90 çarpı, zaten bu ikisinin farkı burada direkt veriliyor. HFG 2392.1. 2392.1. Kapattım. Buradan H2'yi hesaplayabilirim. Hesap makinemi alayım. 191.81 artı %90 çarpı 2392.1 eşittir diyorum. Buradan 2344.7 geldi. 2344.7 kilojül bölü kilogram. Şurası da kilojül bölü kilogram olacak. Şimdi yukarı şu son işlemime geliyorum. M dot'u hesaplamak için. M dot diyorum. Eşittir diyorum. 5 çarpı 10 üzeri 3 kilojül bölü saniye diyeceğim bakın. Kilojül bölü saniye dememin sebebi kilowatt. Kilowatt kilojül bölü saniye demektir. Bir de eksi delta H var. O zaman H1 eksi H2 demek bu. H2 eksi H1 yerine H1 eksi H2 demek. H1 değerimiz 3375.1 eksi H2 değerimiz 2344.7 eşittir diyorum. Şuraya gelelim.
5 çarpı 10 üzeri 3 bölü 3375.1 eksi 2344.7 diyorum. Eşittir diyorum. Buradan 4.85 4.85. Şimdi şuranın birimini de yazalım. Kilojül bölü kilogram. Kilojüller birbirini götürdü. Kilogram yukarı takla attı. S de aşağı indi. Kilogram bölü saniye. Bu şekilde cevabı bulduk. Kontrol edelim. Doğru mu yapmışız? 4.85. Aynen 4.852. Böylelikle M dot'u hesapladık. Türbin soruları bu şekilde çözülüyor arkadaşlar. Adiabatik demezse buraya artık Q'yu da hesaba katmamız gerekiyor. Biraz daha zorlaştırıyor işi. Adiabatik dediğinde Q'yu direkt sıfır olarak alabiliyoruz arkadaşlar. Bazen daha da fantezi yaşamak istediklerinde hem adiabatik değil hem daha doğrusu hem ısı transferi olduğunu söylüyor hem kinetik enerji kaybı olduğunu söylüyor. Bu sefer ne yapıyoruz? Hem ısıyı katıyoruz hem kinetik enerjiyi katıyoruz. Ama sadece uzuyor. Yani zorlaşmıyor aslında. Uzuyor. Çünkü şu denklemi yazabiliyorsanız, soruyu da okuyup anlayabiliyorsanız gerisi geliyor zaten arkadaşlar. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın.